Dosya şeridini inceleyeceğiz. Yazmış olduğum, hazır kullanmış olduğum şablonu bilgisayarıma kaydetmek istiyorum. Düzenleme işlemlerini yaptım varsayıyorum. Bunun için dosya şeridine tıklayacağım. Dosya şeridinden kaydet ya da tekrar geri gelelim. Şuradaki hızlı başlat çubuğumuzdaki disket işaretimiz. Kaydet düğmemiz. Bakın aynı yere geldik. Tekrar geri döneyim. Ctrl S. Milli Eğitim sınavlarında çok sorulur bu tuş kombinasyonları. Klavyeden Ctrl S tuşuna da bastığımda kaydet penceresine geldim. Dikkat ederseniz farklı kaydette de normal kaydette de aynı şekilde görüyorum ekranı. Kaydetle farklı kaydet arasında ne var, ne fark var derseniz, ilk defa dosyayı yazdım, çizdim. Bilgisayarımda saklamak istiyorsam ilk yapacağım seçenek normal kaydettir. Dosyanın adını ve kayıt yerini verirsiniz. Ama farklı kaydette ise dosyanın, kayıtlı olan dosyanın daha sonradan adını ve konumunu değiştirmek için kullanacağız. Şimdi ilk defa kaydedeceğim için ben normal kaydet seçtim. Nereye kaydetmek istiyorum? SkyDrive dediği Microsoft'un sağladığı bulut arşivleme, depolama alanı. Bilgisayarımda ya da önceden belirlemiş olduğum bir yer varsa SharePoint'te ya da bulut üzerinde açtığım bir alan varsa oraya ekleme yapabilirim. Ben bilgisayarıma ekleme yapmak istiyorum. Bilgisayar seçeneği, bakın burada en son kullandığım şuralara kayıt işlemleri gerçekleştirmişim. Standart olarak belgelerime kayıt edildiğini biliyoruz zaten. Ama farklı bir kayıt yeri kullanmak isterseniz buradaki seçeneklerden ya da göz atı girip bilgisayarınızın içerisindeki başka bir konuma yönlendirebilirsiniz. Kayıt için yine varsayılan belgelerim ya da şurada farklı dokümanlarım ismindeki yere kaydetmek istiyorum. Mini CV diye dosyamın adını verdim kayıt işleminde. Bakın burada da kaydedeceğim konuma buradan da ulaşabilirim yine. Sağ tarafta da şu an açık olan mini masaüstü doküman, şu an açık olan klasörün içerisindeki diğer dosyaları görüntülüyorum. Şöyle alanımı büyüteyim. Buradaki dosyaların görünümlerini buradan ayarlayabilirsiniz yine.
Başka dosya adı girildi. Kayıt türü önemli. Word belgesi olarak mı kaydedeceğiz? Yoksa bakın önceki sürümlerden rahat açılabilsin diyorsanız 97-2003 belgesi olarak buradaki seçenekleri dikkat edelim. XPS belgesi olarak ya da PDF 2013 versiyonu itibariyle PDF kayıt işlemi çok rahat ve kullanışlı. PDF olarak kaydedebilirim. Düz metin yani WordPad ya da not defteri tarzında kayıt etmesini sağlayabilirim az gelişmiş programla ya da web sayfası olarak kaydetme şansım var. Buradaki seçeneklerden bir tanesini farklı bir seçenek isterseniz ya da şablon olarak da yine bunu kayıt edebilirsiniz. Şu an normal yazımı içeriyor. Dolayısıyla ben bunu Word belgesi olarak kaydetmek istiyorum. Kaydete bastığımda işlemim gerçekleşecek. Bakın başlık çubuğunda zaten dosyamın kayıtlı olan dosyamın adı, vermiş olduğum ismi hemen burada görüntüledim. Tekrar dosyaya geliyorum. Şimdi farklı kaydeti yapalım. Farklı kaydette kayıtlı olan dosyanın sonradan konumunu değiştiriyoruz demiştik. Şu an ben onu nereye kaydetmiştim? Şurada zaten. Bakın aktif olarak gözüküyor. Belgelerimde de olsun istiyorsanız mini CV, bakın hemen kitaplıklar, belgeler kayıt yerini belirttim. Hatta bunu da bu sefer Word belgesi olarak değil de PDF dosyası olarak kayıt edilmesini istiyorum. Direkt kaydete basmanız yeterlidir. Ve kayıt oldu. Evet. PDF olarak çalışmak Word'de artık çok kolay. Oluşturuluyor şu an. PDF dosyalarını niçin kullanıyorum? Bilgimde rahat, kolay bir değişiklik yapılamasın istiyorsanız bir nevi yazınızı, belgenizi korumak amaçlı karşı tarafa PDF olarak gönderebilirsiniz. Word'ün düzenlemesi çok kolay ama PDF düzenlemesi için ekstra yazılımlara ihtiyaç var. O yüzden koruma amaçlı belgelerinizi PDF olarak kaydedebilirsiniz.